Herkese merhaba. Bugün Beşiktaş Rio Ave maçı ile ilgili konuşacağız. Dün <clears throat> Beşiktaş penaltılarda 4-2 Rio Ave'ye yenildi. Yenilmesi çok güzel olacaktı. Rakibimiz Milan olacaktı. Belki bir ilke girecek. Yani ilke şahit olacaktık ama bu olmadı. Rio Ave maalesef bizi yendi. Ona da başarılar dileriz Avrupa Ligi'nde. Milan yenerlerse onlar için harika olur ama Milan onlar için kolay bir takım. Yani Milan onları alabilir, yenebilir. Milan dün Porto'yu 3 attı. Ve şimdi Rio Ave ile oynayacak dediğim gibi. Şimdi Beşiktaş'la ilgili konuşmak gerekirse Rio Ave'yi normal sürede 1-1 kaldı. 85'te attılar. Biz de 15'te Güven Yalçın'la attık. Penaltılarda Larin'le Welinton kaçırdı. Yani penaltılar kaçmamalıydı. Larin topu kalecinin üstüne yuvarladı. Welinton ise topu dağlara taşlara attı. Yani stadyuma doğru attı. Onlar da 4'te 4 yaparak bizi yendiler. Ve Beşiktaş pazar günü Konyaspor'la oynayacak. Yani 2 gün sonra. Beşiktaş artık Konya'yı alır diye düşünüyorum. Aboubakar geldi. Bakalım alırsak güzel olur.